Merhaba sevgili Ankaralılar. Büyüden şüpheleniyorsanız yapmanız gerekenler hakkında ve büyüden nasıl korunacağınızı öğrenmeniz sizin için hayati önem taşımaktadır. Büyüden korunmayı bilmezseniz doğal olarak size yapılan bu büyülerden ciddi anlamda olumsuz etkilenebilirsiniz. Asıl konumuza geçmek gerekirse üzerinizde yapılan büyüyü nasıl anlayacak ve neler yapacaksınız? Bu konuda Medyum Agah Hoca sizleri aydınlatıyor. En dikkat çekici kehanetlerden birisi de üstünde büyü olan insanların sürekli olarak bir gerginlik, telaş içerisinde olması, hatta panik halinde hareketler sergiledikleri de görülmektedir. Bu tip kişiler olan günlük hayatlarında başka kişilere oranla çok daha kaygılı görünmekte ve ciddi kaygı bozuklukları da yaşamaktadır. Günün herhangi bir saati bu kaygılar günlük yaşantınızı da olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Buna benzer birçok sorunla karşı karşıya gelmeniz de mümkündür. Büyüler konusunda detaylı bilgi için ekranda bulunan numara ve e-mail adresi üzerinden Medyum Agah Hoca'ya ulaşabilirsiniz.